Çörek otunun özü Nigella, her derde deva. Nigella World sunar.
Hasan Almanya'dan İstanbul'a geldiği ilk vakitte yemek masasında bir araya geldik.
Evet.
Ben o yemek masasında aslına bakacak olursak aralarının kötü olduğunu, aralarında bir şeylerin bittiğini ben onu sezdim.
Asena son derece şeffaf, dürüst masaya şunu söyledi eşine. Ben bildiğim işi yapmak istiyorum. Artık oryantal olarak bu işi çok iyi biliyorum. Tekrar bu işime döneceğim. Ben çünkü bu işi bıraktığımda kraliçeydim.
Sevdiğin kadın oryantal.
Tamam. Ya eşim sevdim ne fark eder?
Tamam mı? Sevdiğin kadın oryantal.
Tamam.
Aşık oldun.
Tamam.
Zirvede helalin yapıyorsun. Sen onu o kıyafetlerden çıkartıp o danstan ve ritimden uzaklaştırdığın zaman kendi insanların zihninde ve fikrindeki o oryantal imajından kurtarmış mı oluyorsun yani? Asena ile Gökay Hasan'a saygılarından dolayı hiçbir zaman Haber Bahane programını çekmeye yanaşmadılar. Hasan istediği kadar bak ne olursa olsun, olumlu olumsuz. Bir kere zaten bizim gönlümüzde ayrı bir yeri var ayrı ama Asena'nın da kahramanı oldu.
Çörek otunun özü Nigella, her derde deva. Nigella World sundu.
Sevgili izleyicilerimiz, kıymetli takipçilerimiz, haberler.com ekranlarına hoş geldiniz. Ben Gökay Kalaycıoğlu, Magazin Bahane ile yeniden karşınızdayız. Bildiğiniz gibi deneyimli magazinci Hakan Solaker'le birlikte haftaya damgasını vuran en özel ve en kıymetli magazinel gelişmeleri hafta sonu geldiğinde değerlendiriyoruz. Şimdi bu haftaya başlarken Hakan'a bu hafta 3 tane bölüm çekeceğiz dedim ama aynı gün 2 tane video çekerek Hakan'ı biraz yoruyorum. Neyse ki Nigella her derde deva diyoruz ve çörek otu mucizesiyle enerji depolayarak tabii ki yayınımıza ara vermeden devam ediyoruz. Magazinel gelişmelerde tabii ki bu hafta bayağı bir magazin kazanı kaynıyor. Fatih Eke ve Nazan Eke, teşekkürlerimizi sunuyoruz sizlere. Çörek otu mucizesini bir kez daha tüm Türkiye'ye hatırlattığınız için ve tüm dünyayı da tanıttığınız için Nigella Magazin Bahane'yi sunar efendim ve bugünün gündemini veriyorum. Bugünün gündemi 8 yıldır onları bir çift olarak çok sevdik aslına bakacak olursanız. Şimdi Hakan için de benim için de zor bir konu çünkü arkadaşlarımız, aile dostlarımız, ailece görüştüğümüz insanlar artık Asena Çakmak ve Hasan Dere olmayı tercih ettiler. Yolları ayırdılar. 8 yıllık evlilik sona erdi. Peki perde arkasında neler var? Ağzı olanın konuştuğu bir dönemi yaşıyoruz biliyorsunuz. Sosyal medyada da, televizyonda da. Peki gerçek ayrılık nedeni ne? Bu masada konuşacağız. Buyurun. Hakan'ım iyi hafta sonları. 1-2 yetmez, 3-5 olsun diye diye devam ediyoruz üstüne koya koya.
Evet.
<laughs>
Evet. Buradayız. Neden buradayız? <laughs>
<laughs> Hakan bir bilse. Dünden mi sabahtan kalma Hakan.
Sizler için.
Dünden kalma da değil, sabahtan kalma. Sabahın şokunu yaşamıyor, yoldan döndürdüm adamı.
Alkol de alsam bari ya, yemin ediyorum yani.
Ha yani yoldan döndürmem nasıl oldu seni ama? Gel yeniden konu işleyeceğiz diye.
He, çabuk yayına gel, bir tane daha konumuz var.
Ya ben çok kızdım Hasan'la Asena'ya.
U dönüşü. Hasan'a niye kızdın ya?
İkisine de çok kızgınım. Nedenini sen çok iyi biliyorsun.
Ya biliyorum şimdi onlar bizim dostlarımız. Bir kere ayrılmaları bizi mutsuz eder.
Ya ayrılmaları bizi eder de
Ayrılmaları bizi şoke eder. Ondan sonra her ayrılık, yani her evlilik ne kadar çok güzelse ayrılık da mutsuzluk verici.
ben şoke olmadım.
Ama yapamıyorlarsa da yapacak da bir şey yok.
Bizim kızdığım nokta ne biliyor musun? 2 ay olmuş mudur Ava'ya gittiğimiz?
Hemen hemen. Evet oldu oldu. 2 ay oldu.
2-2,5 ay hatta.
Sonra da yemek olayımız var.
Evet. 2,5 ay önce seninle Ava'ya, Aqua Verde'ye gittik, sığındık değil mi? Ben böyle bir kafayı kırdığım zamanlarda Hakan beni 3 gün kaçır dedim sana.
Hı.
Gittik. Orada bir duyum aldık. Duyum aldıktan sonra ne yaptık?
Aradık.
Muhataplarını aradık.
Tabii.
Hasan'ı aradık.
Tabii Hasan'la muhatap olduk, konuştuk.
Ondan sonra ve ne dedi Hasan? Çok alındı, çok kızdı. Nereden çıkıyor bu meseleler dedi.
Bozuldu.
Bozuldu.
Hatta bazı meslektaşlarımız da aramış.
Tamam.
Onlar da aynı şekilde.
Pekala.
Yani onlar da arayacak, haklı olarak arayacaklar.
Ve biz sorduğumuza neredeyse bak bir doğru habercilik yapıyor olmamıza rağmen ve doğru dostlar olarak davranmamıza rağmen arayıp telefon yani haberini yapmadık. Ve haberini yapmak için de sormadık. Bir, üzüldük. İki, ne oluyor dedik.
Yok, habere girmedik.
Düşüncemiz de yoktu.
Yok diyor.
Ve olmadı. Onun üzerine Hasan Almanya'dan İstanbul'a geldiği ilk vakitte yemek masasında bir araya geldik.
Evet.
Ben o yemek masasında aslına bakacak olursan aralarının kötü olduğunu, aralarında bir şeylerin bittiğini, bitmiş olduğunu,
Hatta oradan Bodrum'a tatile gideceklerdi.
evet ertesi gün Bodrum'a tatile gidiyor olmalarına rağmen ben onu sezdim. Tamam mı? Nereden sezdiğimi de anlatacağım birazdan. O yemekte de ısrarla ve ısrarla altını çize çize, altını çize çize boşanmanın olmadığını, ne alaka ve aksini göstermeye çalışan bir çift vardı karşımda.
Ama kurtarmaya çalışıyorlardır belki.
Soru 1, soru 1, soru 1, soru 1.
Onu bilmiyoruz. O da var yani. Hı.
Bizden bunu saklamaya ne gerek vardı?
Tamam.
Bilseydik o dönemde ne yapacaktık? Hani bir balon vardı ortada, biz mi patlatacaktık onu?
Yoksa
Ben mi ihanet edecektim, sen mi ihanet edecektin?
bizim öyle bir dostlarımız öyle bir amacımız yok.
Sadece üzülürdük. Ben yine üzülüyorum böyle bir karar almalarına.
Tabii ben asla canım böyle bir kararımı. Ben gerek Asena gerek Hasan için ben üzüldüm.
Ama bunu saklama ihtiyacı hissetmelerini arkadaşlarından, magazinci ya da gazeteci, haberci dostlarından değil, arkadaşlarından bunu bu kadar üzerine cümle koyup, bu kadar aksi yönde tepinerek Bana kötü geldi. Ben yapamam bunu mesela.
Ama şimdi şöyle de düşünüyorum ben. Dediğin doğru, katılıyorum. Yani madalyonun öteki yüzüne bak. Kurtarma safhasındalar gibi geldi bana. Çünkü Bodrum'a gidiyorlar. Orada bir yaklaşık bir hafta diye gittiler. 12 güne yakın kaldılar. Uzattılar. Biliyorsun, sen de biliyorsun. Bayağı kaldılar yani. Ondan sonra tekrar İstanbul'a geldiler. Yaklaşık bir 10-15 günde İstanbul'da, Almanya'ya gitmeden Hasan gene kaldı burada. Yani bir mücadele yapılmış.
Sen boşanmanın tarihini biliyor musun?
O mücadele yapılmış.
Sen boşanmanın tarihini biliyor musun?
Çarşamba günü işte.
Çarşamba günü deklare edildi.
O zaman yani ne fark edecek ki pazartesi ya da.
Ha?
Yani ne, 2 gün 3 gün bir şey boşandı mı sonuçta? Bir kararı almışlar. Anlaşarak da boşanmışlar. Hiçbir şekilde anlaşma etmemiş.
Anlaşmalı boşanma. Asena hiçbir şey talep etmemiş.
8 yıllık bir evlilik var. 2017'de evlendiler. 8 yıl boyunca aslında topluma da örnek bir çift olarak görüldüler, kaldılar. Öyle lanse edildiler. Öyle de davrandılar.
Ayrılığın arka planında sence ne var?
Asena'nın tekrar eski yaşantısına, hayatına, mesleğine, en iyi yaptığı işe dönüş var. Yani en iyi yaptığı iş ne Asena'nın?
Dans. Dansın kraliçesi.
Değil mi?
Ha.
Onun üzerine geldi mi?
Hayır.
Yani Asena tarzı geldi mi diye söylüyorum. Bir sürü oryantal var.
Hayır.
Şimdi onların hakkını yemeyelim de şey olarak başka bir şey şimdi.
Asena başka bir ekol.
Ekol. Şimdi Asena bunu biliyor mu? Biliyor. Şimdi Asena modaya girdi. Doğru mu? Hani bir modaya girdi. Hani şey yaptı.
Tamam.
Olmadı. Yani olmadı sonuçta.
Evet, tamam, anladım.
Ondan sonra işte ses sanatçılığı yaptı. Tam istediği gibi oldu mu? Bana sorarsan olmadı.
Ki bence en yapmaması gereken şeydi.
Ha, olmadı. Bana olmadı.
Dans eden insanı şarkı söylerken insanlar kabul etmiyor çünkü.
Ha. Olmadı.
Evet, bunu ben Asena'ya da söyledim.
Fakat Türkiye hala bir Asena'yı bugün de olsun unutmadı.
Unutmadı.
Ve bunu birileri ona işlemiş olabilir, kendisinin içinde vardır. Bazı oyuncularda oluyor. Evleniyor, oyunculuğu bıraktım diyor.
Peki.
3 yıl, 5 yıl dayanamıyor, oyunculuğa dönüyor.
Ha.
Şimdi Asena'nın da buna dönmesine
Yasemin Ergene 2 vakası mı diyorsun yani?
gibi 14 yıl dayandı. O 8 yıl. Ama şöyle, Asena son derece şeffaf, dürüst masaya şunu söyledi eşine. Ben bildiğim işi yapmak istiyorum. Artık oryantal olarak bu işi çok iyi biliyorum. Tekrar bu işime döneceğim. Ben çünkü bu işi bıraktığımda kraliçeliyim. Doğru mu?
Tamam.
Dönüyorum, kraliçe döndü.
Peki.
Şimdi Hasan tarafına bakmam lazım. Ben Hasan tarafından bakıyorum.
Hasan ne dedi peki?
Hasan dedi ki,
Hasan tarafından bakma. Hasan'la ne konuştuğunu anlat.
ben Hasan'la konuştum. Hasan'la,
Bu masanın diğerinden farkı var. Diğerlerinden.
tamam.
Hasan'la ne konuştuğunu anlat bana.
Hasan'la yaptığımda konuşmada,
Çünkü ben de kendi bildiklerimi konuşacağım.
tamam.
Peki.
Ondan sonra, demek sen benden saklamışsın. Onu sonra konuşacağız seninle.
Bunu sonra konuşalım.
Tamam peki.
Ondan sonra <laughs> tamam geliyorum.
Anlat. Gel. Gel gel gel. Gel dinliyorum gel. Peki.
Dur, alayım bir fırt, bir fırt alayım.
Hasan sever seni. Hasan'ı ben de çok seviyorum bu arada.
Hasan'ı çok severim. Benim iyi bir dostumdur. İyi bir kardeşimdir.
Evet.
Hasan'ın aslında sana yaptığım konuşmada şunu söylüyor. Hasan, bu konuda kesin kararlı mısın? Diye Asena'ya bu soruyu soruyor. Kesin kararlı mısın?
Dansa dönmeye kararlı mısın?
Dansa dönmeye kesin kararlı mısın?
Peki. O da evet dedi.
Evet, kararlıyım. Başka hani bu konuda bir dönüşün yok mu? Yok. O zaman şunu bilmeni isterim. Senin bu kararın bir boşanma sebebi. Buna hazır mısın? Aynen sordu Hasan'ın sorusunu Asena'ya söylüyorum.
Hı.
Asena da keskin bir, emin bir dille evet, eğer böyle yaklaşılıyorsa bu geri vites yapmıyor.
Geri vites yapmaz.
Ben bu işe dönmekte kararlıyım. Döneceğim.
Peki.
En iyi bildiğim işi yapacağım. Hasan artı olarak ekleyerek de ben eşimi istemiyorum oryant olarak dansa dönmesini. Çünkü benim de diyor kendime göre bir ailem, örf adetim var. Kendine hiçbir şey, kimse bir şey diyemez. Ona da saygı duymak gerekiyor ayrıca.
Tamam.
Bugüne kadar Hasan eşini çok iyi taşıdı mı desem evet. Bu karşılığında da boşanmaya burada bir kere ikisi ilk defa net oluyorlar. Bak bu şu, bu aslında çok taze bilgi.
Peki.
Yani bu boşanma bundan hemen sonra 2-3 gün sonra oluyor. Son konuşma. Benim yaptığım Hasan'la olan konuşma, Asena ile yaptığı son keskin, emin, net konuşma. Yani boşanma kararı, o hani sana bahsettiğim ya, Bodrum, burası, orası, hani bu işin balans ayarı derler evlilikte.
Evet.
O balans ayarları neyse Asena'nın verdiği kararı etkilemedi. Yani Asena net bir karar vermiş.
Peki.
Asena aslında, sana şunu da söyleyeyim, öyle konuş o zaman son. Asena aslında Hasan'dan bu dans kararının Hasan'dan boşanma olarak geleceğini biliyordu. Ben sana onu da söyleyeyim. Bu da bir nevi şu soruyu sana getirecek.
Eşin oryantal.
Şu soruyu getirecek. O zaman Asena boşanmaya hazır mıydı? Hayır, çünkü Hasan'ın karakterini biliyorsun. 7-8 yıllık bir evlilik. Eşinin 8 yıl içinde sana zaten dansa döndürmediği gibi sen de böyle bir şey teşebbüs etmemişsin. Az çok huyunu suyunu biliyorsun. Doğru mu? 8 yıl sonra gelip de Hasan'cığım ben başa dönüyorum, kraliçe olduğum dansa dönüyorum, Türkiye'ye bunu lanse edeceğim, hazırlıklarıma başladım dedikten sonra Hasan'ın ne cevap vermesini bekliyorsun?
Doğru.
Sence?
Eşin sevdiğin kadın oryantal.
Tamam. Ya eşim sevdim, ne fark eder?
Tamam mı? Sevdiğin kadın oryantal.
Tamam.
Aşık oldun.
Tamam.
Zirvede. Helalin yapıyorsun.
Tamam.
Sen onu o kıyafetlerden çıkartıp o danstan ve ritimden uzaklaştırdığın zaman, kendi çatının altına aldığında insanların zihninde ve fikrindeki o oryantal imajından kurtarmış mı oluyorsun yani?
Yok, zaten bugün de hala öyle anılıyor. Kurtaramıyorsun ki o imajı.
Evet, tamam.
Ben sana onu söyledim zaten.
8 sene boyunca ailen ve sen bu kadının duruşundan, ahlakından, oturmasından, kalkmasından ziyadesiyle emin olmuş musunuzdur?
Tabii canım çok.
Ha. 8 sene sonra Gülşah Saraçoğlu'nun Asena'ya diktiği kıyafetleri de çok iyi biliyorum. Ne kadar usturuplu kıyafetler diktiğini de çok iyi biliyorum.
Tamam.
8 sene sonra o kadının dansa dönmesi neden bu kadar rahatsız ediyor ya? Çok özür diliyorum.
Kimi rahatsız ediyor? Kimi rahatsız ediyor? Rahatsız.
Asena'yı ve Hasan'ı ve ailesini rahatsız etmiş gibi bu boşanma sebebi olmuş.
Neden sana şey...
Yani bu kadını nerede gördün?
Niye etmesin?
Nerede gördün?
Tamam.
Nerede? Kötü kadın mıydı dans ederken?
Hayır, asla.
O zaman sen kötü kadını mı kendine kadın yaptın, eş yaptın?
Değil. Mesleğin zirvesinde hala söylüyorum yerine bir kişi gelmedi zaten yani.
Evet. Arkadaş bak ben şu işten çok rahatsızım.
Ama Hasan'ın verdiği kararı da sen Hasan'ı orada şey yapamazsın.
Bir dakika. Bir saniye abi.
Hayır hayır.
Ben sabırla dinledim.
Yani sabırla dinlesen de sen orada Hasan'ın
Ben burada sen
verdiği karara saygı duymak lazım.
hangi meslekteki bir insanı aldın kendine eş yaptın? Oryantal mesleğinde. Kötü kadın mıydı?
Hayır.
Aldı, üstü başı çok kirliydi de sen 40 suyla yıkadın, tertemiz yaptın da ne oldu ya?
Asla.
Nereye döndü?
Abi, oryantal sanatının zirvesindeydi.
Sahneye dönüyor bu kadın. Nereye dönüyor? Nereye dönüyor?
Ama ayıp yapmıyor.
Ayıp bir yere mi dönüyor?
Bak ayıp değil.
Ayıp bir şey mi? Yani ya
Oryantallik ayıp değil zaten. Bak bunu altını çizelim.
da şunu söyle. Sen istediğin kadar boşan. Asena Çakmak ol. Sen Hasan Dere ol. Dereni de aldın gittin. Tamam mı? Dere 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 gittin.
Tamam, tamam. Tamam.
Ne oldu? Görmeyecek misin karını orada? 8 sene koynuna aldığın kadın dans ederken sen yine rahatsız olmayacak mısın orada eski karın da olsa?
Boşandığı için olmayacak.
Hadi canım. Olmayacak. Hasan olmayacak.
Boşandı. Boşandı.
Olacak abi. Hasan'ın yapısını çok iyi biliyorsun.
Ama bak
Ya gitse de olacak, gitmese de olacak. Benim aldığım duyum da şu.
bir şey söyleyeyim. Kafalarda evliliklerini bitirmiş iki kişiyi konuşuyorsun.
Benim aldığım duyum da şu.
Hı.
Asena dansı seçti ve bunun beraberinde boşanmayı getireceğini biliyordu dedim ya.
Evet, emindi.
Heh.
Bu lafın boşanmaya getireceğini biliyordu, emindi.
Asena sarılacak bir omuz bulamadığı ya da sarıldığında kendisi için çok böyle sıcacık atan bir kalp bulamadığı için tek aşkı olan dansa geri dönüp ve ona sarılmış olabilir mi sence?
Bu başka bir iddia.
Evet.
Senin söylediğin.
Evet.
Bak şimdi neden şöyle iddia? Ben buna şöyle bir şey...
Sen o gün yemekte birbirlerine sevgiyle, aşkla, tutkuyla bakan bir çift gördün mü görmedin mi? Dürüst ol bana.
Yok, bir negatif olduğunu zaten sana söyledim.
Ha, pekala.
Ama eşler arasında bunlar olmuyor mu? Bir şeyden atışıyorlar, bir şeyden kırılıyorlar.
Hakan, Almanya İstanbul arasında,
Ay eşler arasında oluyor. Olabilir yani, o günde bir şey tartışmışlardır.
Almanya İstanbul arasında bu kadar mesafede, tamam mı? Erkeğin metabolizması itibarıyla, tamam mı? Kadının metabolizması ayrı. Kadının devinimi, hormonları başka. Ama erkeğin başka.
Bu kadar birbirinden ayrı yaşayabilen çift sen gördün mü? Erkek kaç gün eşi olmadan, partneri olmadan yaşayabilir?
Ama işleri var, gidiyorlar, geliyorlar. Hasan'ın Almanya'da ağırlıklı işleri biliyorsun ki.
Tamam. Asena, bu ilişkinin en başında Asena'yı biz kaç zamanda bir ne kadarcık periyotlarda görüyorduk?
Asena
Asena bir geliyordu bir gidiyordu.
evet.
Bir geliyordu bir gidiyordu.
Öyle. Yani kısa kaldı. İki gün, üç gün.
Yakalayıp şu kadar kalıyordu.
2 gün, 3 gün tabii.
Asena son yıllarda ne yapıyor? Geliyor. O orada, o orada. O adam orada ne yapıyor?
Çalışıyor.
Asena da düşünmüyor. Ha, çalışıyor.
Tabii.
Ha. 2 ay boyunca Hasan sadece çalışıyor. Hasan'ın hayatında hiçbir şey yok 2 ay boyunca.
Sen ağzındaki baklayı çıkart o zaman.
Yo, ağzındaki bir bakla yok.
Sende bir bakla duruyor.
Artık ne anlarsan bu kadarını söylüyorum.
Hayır, sende bir bakla var, çıkartmıyorsun.
Abi ben çok net söylüyorum sana.
Ben sana boşanma sebebinin dans olduğunu söylüyorum.
Bak
Sen başka bir bakla saklıyorsun ağzında.
sizin Hasan'la ikinizin cıkır cıkır telefonları alıp karşınız yan yana birbirlerinize reels videolarıyla hoa diye güldüğünüz bir 15-20 dakika vardı ya.
Söyle o zaman. Evet.
Asena o sırada benim böyle buramdaydı. Hatırlıyor musun?
Yanında oturuyorsun. Ne yapacak başka?
Yanımda oturuyordu. Böyle başı omuzumdaydı. İkimiz böyle kafa kafaya verip bazen fısır fısır konuştuk.
Tamam. Evet, gördüm.
Bazen hiç konuşmadık. Sessizlikle anlattık bir şeyleri birbirimize.
Bizi mi kıskandınız?
Hayır. Hiç alakası yok. Ne alakası var?
Ya orada iki güldük yani.
Orada ben Asena'nın aslında çok mutsuz olduğunu fark ettim. Asena zorunlu istikametle, Asena zorunlu istikametle, Asena zorunlu istikametle, Asena zorunlu istikametle dansa sarıldı.
Her ikisi de birine bak, birine sahipleniyorsun. O mutsuzluk ikisi için geçerli. Niye sen Asena'dan yürüyorsun?
Asena'nın hayatta ve ayakta kalabilmesi için bir aşka tutunması gerekiyordu. Orada bir soğukluk olduğu için diğer aşkına döndü. İlk aşkına döndü. Dansa döndü.
Ben Asena'nın dansa döndüğünü yanlış demiyorum. Bak unutma sakın. Oryantal bir meslek zaten.
Asena dansa dönmekten başka çaresi yoktu.
Ha, oryantal bir meslek, güzel de bir meslek zaten.
Asena daha Hasan için ne yapsın?
Ha, ben sana değil.
Ülkesini değiştirdi. Sanatını bıraktı.
Evet.
Tamam mı?
Hı.
Sanatını bıraktı. Ülkesini değiştirdi. Ait olduğu renkli hayatı değiştirdi. Düğün salonuna adapte olmaya çalıştı. Eventler yapmaya çalıştı. Ondan sonra gelinlik markası çıkartmaya çalıştı.
Olmadı.
Şarkı söyle. Olmadı. Kız Bridget Jones gibi anasını satayım.
Peki.
Vurdu vurdu duvarlara geri şey yaptı.
Peki.
Sırf orada adapte olabilmek için, bir adamın hayatına adapte olabilmek için olmadı.
Çok güzel.
Ve sanatçı ruhuna sahip bir insanın ticaret yapmasını bekleme. Ticaret yapan bir insanı da sanatın ortasına koyduğun zaman çuvallar.
Benim dediğime cevap ver.
Kıçının üstüne oturur.
Şimdi sen sordun cevap, sen aldın cevabını.
Bir dakika. Bunun üzerine de Asena 40 yılın bir başında.
Boş ver. Evet. Evet. Ha.
Velev ki evlilikleri dört başı ayrı mahur gidiyordu. Asena 40 yılın bir başında dansa dönmek istiyorum. Özel gecelerde.
Tamam.
Çok şık kıyafetlerle. Gülşah Saraçoğlu'ndan bahsediyorum. Hangi dansöz Gülşah Saraçoğlu giyiyor? Gülşah Saraçoğlu özel çalışacak.
O ayrı. Gülşah Saraçoğlu zaten ayrı bir ekol.
Tamam mı? Bir kere artık Asena'nın belli bir yaşı var. Tamam mı? Belli bir yaşı var.
İstediği kadar spor yapsın, beslenmesine dikkat etsin, onu yapsın, bunu yapsın. Metabolik bir yaşı var. Kemiklerinin yaşı var. Teninin bir yaşı var.
Lan bunun boşanmayla ne alakası?
Dolayısıyla Asena eskisi gibi zaten o denli frapan kıyafetler giyemez. Giymez de.
Tamam.
Bunların hiçbirisi Hasan'ı ve kıymetli ailesini bu kadar çileden çıkartıp boşanma kararı alacak noktaya getirecek bahaneler değil.
Tamam. Sen şimdi o baklayı ağzında tut. Çıkartma gene. Ben sana başka bir soru soracağım.
Sor.
Sor. Sen tut o baklayı ama sen dayanamayıp çıkaracaksın o baklayı inşallah.
Gel.
Ondan sonra 2017'de Asena ile Hasan Dere evlendiğinde hiç mi Hasan Asena'ya bir şey vermedi? Hayatına.
Verdi.
Ha?
Bak. Bir dakika.
Bunu niye görmüyorsunuz?
Hayır, hayır, hayır.
Niçin görmüyorsunuz? O zaman bunu da anlat şimdi. Ya da ben anlatacağım.
Tabii ki anlatırım.
Ya da ben anlatacağım.
Tabii ki anlatırım. Yo, anlatırım.
He.
Asena'nın aykırı bir hayatı vardı. Bak ben bu zamana kadar bu kadar sevdiğim, çok severim Asena'yı ben.
Tamam. Ben ikisini de çok severim.
Tamam mı?
Asena da kardeşim, Hasan da kardeşim.
Hasan'ı da severim. Bak Hasan'ı da severim.
Asena'nın her zaman arkasındayım biliyorsun ki.
Ha, ama Asena'yı da çok severim.
Ha.
Asena'yı ben niye buraya oturtmadım? 360'taki programımı aldım. Daha gırgır şamata. Asena'yı buraya alsaydım, Asena'nın doğumundan bugününe kadar bütün hayatını konuşmam gerekirdi.
Şimdi alabilirsin. Hayır, bence alman lazım.
Yine
Ben bir gazeteci olarak söylüyorum.
gelmek isterse gelir.
Hayır.
Ben arkadaşıma bunu reyting malzemesi olarak kullanmak adına şey yapmam.
Reyting malzemesi değil ki. Bu bir senin biyografi alabilirsin.
Asena ile Gökay Hasan'a saygılarından dolayı hiçbir zaman Haber Bahane programını çekmeye yanaşmadılar.
Güzel bir karar ama bu çok.
Tamam mı?
Dostluk bu işte. Demin bahsettiğin dostluk.
Ne diyorum ben sana?
Aile dostluğu.
Hasan istediği kadar, bak bir sürü iddia var ortada. Tamam mı? Aldatmış adam olabilir, olmayabilir. Problemli adam olabilir, olmayabilir. Sorumlu adam olur, olmayabilir. Ne olursa olsun. Olumlu olumsuz. Bir kere zaten bizim gönlümüzde ayrı bir yeri var, ayrı. Ama Asena'nın da kahramanı oldu.
Ver.
Çünkü Asena çok
Onu da anlatmamız lazım.
kötü bir sıkıntılı bir sürecin içerisindeyken, başı beladayken, çevresi belalıyken, çok fazla düşmanı var ve çok fazla mobbinge uğruyorken Asena'ya nefes aldırmamaya yemin etmiş bir güruh söz konusuyken Hasan onları böyle çevresinden çekti ve Asena'yı oradan aldı.
Mobbing uygulanırken. Tamam. Ne güzel söyledin. Bunun hiçbir önemi yok.
Çok kıymeti var. Ben ne diyorum sana? Hasan az önce saydığım olasılıklardan en kötü sıfatlar, tamam, en kötü sıfatlar, en kötü sıfatlar, en kötü olasılıklar bile Hasan'a ait olsa Hasan yine Asena'nın kahramanıdır.
Demin bahsettiğin Hasan ve ailesi yaptı bunu işte. Demin saydın Hasan ve ailesi sayesinde oldu.
Yine Asena'nın kahramanıdır.
Evet. Ve çok şey kattı.
Tamam?
Bunu kabul etmek zorundasın.
Katmıştır da. Yok.
Almanya'ya olan ilk
İş bu sebeple de bence dostça ayrıldılar.
Almanya'ya götürmesi bile Asena için mükemmel bir hava değişimi
Belki de bir zorunluluktu.
Zorunluluk ama hava değişimi oldu ve ona da güzel bir kimlik verdi. O döndüğünde sen fark etmedin. O zaman bizim hani kısa kısa gelmelerinde Asena daha kendine emin geliyordu.
Arkadaş bu aşk tükendi.
Daha kuvvetli geliyordu. Ya onu sen söyledim demin.
Bu aşk tükendi.
Buna da bakmak lazım. Diyorum ki bak kafalarında biten bir...
Asena da bu aşkı kurtarmak için bence çok çaba sarf etti.
İşte sen bizim masada vardı o.
Yemek
Her ikisi de ama her ikisi de. Vardı.
masasında bile Asena Hasan'ı ikna etmeye çalıştı dans konusunda.
Evet. Evet.
Hatta gerildiler ufak.
Hatta mevzu açıldığında biz kapattık çünkü gerilime gidecek gerek yok.
Kapattık konuyu. Evet. Yemek yiyoruz diye.
Artı bunun kurtarma olduğunu nereden anladık? Sen de ben de konuştuk bunu zaten. Bodrum gitmesi yapar çiftler bunu. Bodrum, Antalya bir yerlere gider, bazıları yurt dışına isterler.
Bir sakin kalmak için, bir kafa dinlemek için.
Evet isterler. Bodrum hatta 5 gün 6 gündü. 12-13 gün kaldılar. Yani uzatıldı o iş.
Evet.
İstanbul'da Almanya'ya gitmediler. Kendi evlerinde 15 gün kaldılar. Bir şeylerin savaşını verdiler. Olmayınca olmuyor. En güzel şu. Bak kafada biten şey, şu var ya kalple beyinde biten şeyin dönüşümü olmuyor. Döndüremiyorsun.
Peki bu ilk kimde bitti?
Bak birbirlerini seviyorlar. Dostça, sevgili ayrıldılar.
Bu ilk kimde bitti?
Ha?
Bu ilk kimde bitti? İlk Hasan mı uzaklaştı, soğudu ve
Bu ilk kimde bittisini aynı söyleyemem.
uzaklaştı?
Yani ilk kimde bitti, Hasan'dan bitti.
İşte benim iddiam o.
Sonuçta bitti.
Benim iddiam Hasan'da ilk başta bir şeylerin tükendiği ve bittiği.
Ha, şu söyleyemem ama ilk boşanalım cevabını veren Hasan oldu. Konuştum diye söylüyorum birebir. O da şu yani o da medenice. Dansta ısrarlı mısın? Israrlıyım. Bunun karşılığının boşanma olacağını biliyor musun? Emin misin? Eminim.
Peki ben sana bir şey soracağım.
Eminim. Ne oldu? Bitti.
Bir evlilikte tutku biterse,
Aşk bitiyor zaten.
aşk, tutku bitti diyelim, tamam mı?
Aşk da bitiyor ne yapıyor? Tutku bitiyor ne o?
Temas bitti, tutku bitti.
Temas da yok. Temas bitti işte.
Tamam, temas bitti, tutku bitti.
Tamam. Yatak bitti, yatak bitti.
O kadarına girmedim ben.
Yatak bitti. Ayrılır diyorum. Yatakta ayrılmıyor mu? Demiyorlar mı?
Ha yok, ben evlilik birliği içerisindeyim.
Ya bu, sen o yatağa bu yatağa diyorsun. Bitti yani.
Boşanma aşamasında değilim ben daha şu an. Ben sana şu an evlilik içerisinde konuşuyorum.
He.
İyi dinle beni.
Tamam.
Evlilik içerisinde tutku bittiyse, temas bittiyse, temas bittiyseden kastım da kimsenin cinsel hayatından bahsetmiyorum.
Evet. Tamam. Değil değil anladım tamam.
Birisi İstanbul'da, birisi Almanya'da 2 ay 3 ay yaşıyorlarsa, birbirlerine uzaklarsa, bunun arkasında ne ararsın?
Tamam anladım.
Soğuk bir yürek ararsın değil mi?
Ya da soğumuş artık. Ya da soğumuş yani.
Soğumuş bir yürek ararsın.
Yani soğuk değil de soğumuş yani.
Aha. Bak ben sana bir cümle kurdum az önce.
Her iki taraf. Ama her iki...
Bak çok kilit bir cümle kurdum.
Ben gördüm onu. Tam anladım.
Asena sarılacak bir omuz, sıcak bir kalp ve sıkı sıkı kolları bulamadığı için artık hayatında gerçek aşkına döndü.
Sen şunu söyleyemedin değil. Sen şunu söyleyemiyorsun. Ben söyleyeyim.
Asena'nın gerçek tek bir aşkı var.
Ben söyleyeyim.
Dans.
Tamam sen söyleyemediğini ben söyleyeyim mi senin söyleyemediğini?
Ha. Söyle.
Eskisi gibi onu omuzuna almayan, yüreğine almayan eşinin soğukluğundan dolayı dansa sığındı demek istiyorsun.
Evet.
Sen öyle istiyorsun.
Bunun sebebini de açık bırakıyorum.
Ben söyleyeyim sana. Ha, Hasan burada ona tutkusunu, aşkını, sevgisini eskisi gibi göstermediği için sığınacak tek limanı dans olduğu için tekrar Asena
Ucu açık. Evet. Dans
efsane günlerine dönecek.
yüzünden boşanmadılar. Dans yüzünden boşanmadılar.
Sen onu demek istiyorsun yani.
Evet. Dans yüzünden boşanmadılar.
Ne o zaman?
Hasan'ın soğuyan yüreği yüzünden Asena dansa döndü.
Tamam. O da şunu söylüyorsun, şunu söylemek istiyorsun, söylemiyorsun. Ben söyleyeyim. Sen Hasan'ın bir ilişki yaşadığını mı iddia ediyorsun?
Ucunu açık bıraktım artık. Orayı da sen doldur.
Ama oraya onu söylemeye çalışıyorsun.
Orayı da sen doldur. Hayır, bir insanın yüreğinin soğuması...
Ben doldurmuyorum. Ben bilmediğim bir şeyi doldurmam.
Tamam o zaman şöyle sorayım ben sana.
Ben iddia olarak söylüyorum sana.
Bir
Ben bilmediğim bir şeyi niye doldurayım?
insanın yüreğinin soğuması karısına, sevdiğine, yüreğinden soğumasının sebebi karşılıklı...
Hı. Karşılıklı diyorum ben ona. Tek taraf demiyorum.
Asena'nın ben karşılıklı olarak soğuduğunu düşünmüyorum.
Canım karşılıklı soruda ki boşanmaya getirir.
Kurtarmaya çok çalışan bir kadın vardı çünkü orada.
Her iki taraf ama onu tek taraflı göstermememiz lazım.
Bir adamın sevdiğine karşı yüreğinin soğuması, tutkusunun azalmasının arkasında ya eşinin kusurlu bir kabahatli davranışının olması lazım ya da hayatında başka bir kadının olması lazım.
Söylüyorum sana iddiayı işte. Senin çıkaramadığın baklava mı diyorum, söylemiyorsun.
Ya da hayatında başka bir kadının olması lazım. Yani Asena'nın kabahatli bana göre bir yanı olmadığına göre, dansa dönmek kabahatliyse eğer, kabahatse eğer, onu da bilemem.
O zaman tamam. Bana göre Hasan'ın da yok. Hasan'ın da yok. Ben de dans diyorum. Ben öyle bir iddia bana gelmedi. Sana geldiyse söyle.
Ben sadece genelleme yapıyorum.
Bana gelmedi.
3 ay bir adam tek başına Almanya'da ya da İstanbul'da ya da dünyanın herhangi zıkkım ülkesinde karısı olmadan 2 ay boyunca tek başına bir hayat yaşamaz.
He. Kadın yaşıyor, niye yaşayamıyor?
Asena da gözünden çıkartmış demek ki bu meseleyi.
Kadın yaşıyor, o niye yaşayamıyor?
Kadının metabolizması başkadır. Kadın cinselliği yaşamadan kocası ölen kadınlar nasıl yaşıyor kardeşim? Boşanan kadın nasıl hiç evlenmeden yaşıyor? Sen cinsellik olmadan ne kadar durabiliyorsun Hakan? Bir hafta, 10 gün.
Ben yayının bitmesini bekliyorum işte.
Hadi. 59 yaşında bir adamın metabolik yaşı olarak söyle bana.
<laughs> Ya ne biçim soru bu ya, Allah Allah.
Ya ne hiç, bir dakika.
Nereden nereye geldik?
Girersen konuşurum. Girersen konuşurum.
Ayda.
Bak 3 günden sonra elim ayağım titremeye başlar benim. Duramaz erkek. Erkeğin sperm kesesi diye bir şey vardır. O metabolik şey kendi içinde çalışır ve dolar ve taşar.
Bizde öyle bir kesem var lan.
Evet.
Ha.
Kadının metabolizması bundan çok daha farklıdır.
Allah Allah.
Kadının ihtiyaçları başka türlüdür. Kadının hormonları başka türlüdür.
Ulan
Erkeğinki başka türlüdür.
kadınlar yine yırttı ya lan. <laughs>
Erkek 2 ay, 3 ay boyunca tek başına sevdiği kadın yanında olmadan o tek başına bedenle yaşayamaz kardeşim.
Ha. Şimdi neyi anladım biliyor musun?
Yaşıyorsa orada kaçak elektrik vardır.
Bu senin söylediğini çok güzel bir şey hatırlattı bana. Böyle kesin doğru inandım.
Hasan'cığım saygılar.
Saygılar Hasan'cığım.
<laughs>
Şimdi söyleyeceğim şey çok güzel. O zaman desene Ferhat o dağları boşuna delmemiş. <laughs>
Çörek otunun özü Nigella, her derde deva. Nigella World sundu.